Merhaba herkese. Bu dersimizde hikaye konusunu göreceğiz. Ee, önce hikayenin tanımını vereceğiz. Sonra e, işte hikayedeki e, yapı unsurlarından bahsedeceğiz. Olay hikayesi, durum hikayesiyle devam edeceğiz. Sonra bakış açıları vardı hatırlarsanız. Hakim bakış açısı, ilahi bakış açısı, bakış açıları vardı. Bir daha bir dahaki derste e, hikayedeki yani metinlerdeki bakış açılarına bakacağız. E, şimdi tanıma bakacak olursak yaşanmış ya da yaşanması mümkün olan olayları okuyucuya estetik bir zevk verecek şekilde ya da haz verecek şekilde anlatıldığı kısa edebi yazılara ne denir? Hikaye denir arkadaşlar. Hikayelerde insan yaşamının bir bölümü yer ve zaman kavramına bağlanarak ele alınır. Bunun altını bir çizelim. Ne diyor? İnsan yaşamının bir bölümü olacak. Aynı zamanda bu insanın e, yaşamının bir bölümünün yer ve zaman kavramına bağlı olarak ele alınması hikayelerde önemliydi arkadaşlar. Bir hikayede olay ya da durum söz konusudur. Ya olay olacak ya da bir durumdan bahsedilecek. Düşündürmekten çok duygulandırmak ya da heyecanlandırmak esastır burada. Hikayelerde düşündürmekten daha çok, tabii ki düşündürücü hikayeler var mıdır? Evet vardır, yok demiyoruz. Ama genel olarak baktığımız zaman hikayelere düşündürmekten daha çok duygulandırmak ya da heyecanlandırmak hikayelerde esastır arkadaşlar. Hikaye, şurası önemli. Kişi, olay örgüsü, mekan, zaman, çatışma, konu, tema, anlatıcı ve bakış açısı gibi unsurlardan oluşur. Yani hikayede bunlar olmazsa olmaz. Ee, anlatıcı ve bakış açısı dediğimiz şeyi bir sonraki derste göreceğiz zaten. Kişi, olay örgüsü, mekan, zaman, çatışma, işte konu, tema, anlatıcı ve bakış açısı gibi unsurlardan oluşur diyoruz ya. Bunların biz ayrıca kişi ne demek? Olay örgüsü, işte zaman, çatışma, tema bunlar ne demek? Bunları bizim iyi bilmemiz lazım ki biz bir hikayeyi okurken e, hem o hikayeyi daha iyi kavrayabiliriz hem de buradan yine sınav odaklı söylüyorum. Ee, soru gelirse bunları kaçırmayız arkadaşlar, bilginize. Belli bir konu çevresinde var olan birden fazla olayın sebep-sonuç ilişkisine bağlı olarak oluşturduğu organik bütüne biz olay örgüsü diyoruz arkadaşlar. Belli bir konu olacak.
Bu konu çevresinde var olan birden fazla olay olacak. Konuya bağlı olarak, yani bir tane konu var. Bu konunun çevresinde birden fazla olay var ve bu olaylarda sebep-sonuç ilişkisine bağlı. İşte biz bunlara, bu tarz e, hikayelere olay örgüsü diyoruz. Yani olay hikayesi diyoruz arkadaşlar. Hikayedeki olay veya durumları kişiler yaşar. Açıklıyoruz şimdi burada bahsettiğimiz şeyleri. Olayı ya da durumu kim yaşayacakmış? Bizler, yani ya da hikayede yazılmış olan kişiler arkadaşlar. İnsanlar yaşıyor. Bu kişiler öyküleyici metinlerin şahıs kadrosunu oluşturur. Yani kişiler aynı zamanda diğer ismiyle şahıs kadrosudur arkadaşlar. Hikayede şahıs olmazsa olmaz. Anlatmaya bağlı edebi metinlerde olayın merkezinde bulunan, ait olduğu toplumsal sınıfın özelliklerini taşıyan kişiye tip denir. Bir daha söyleyelim. Olayın merkezinde olan bir olay var ve bu olayın merkezinde bulunuyor bu tip. Ve bu tip dediğimiz şey ait olduğu, siz bir topluma aitsiniz ve bu ait olduğunuz toplumsal sınıfın özelliklerini taşıyorsunuz. Bu sizin tiplemenizdir arkadaşlar. Ee, Karagöz Hacivat tiplerini düşünün. Yaşadığı toplumun ne diyor burada? Toplumsal sınıfın özelliklerini yansıtıyor mu? Yansıtıyor. Mesela siz kendinizi düşünün. Yani her bu tarz şeylerde kendinizi bunların yerine koyarak aslında daha güzel sonuca varabiliyorsunuz. Ee, ben olsam öyle yaparım. Yani bence o şekilde yapın. Ee, kendinizi buradaki tipin yerine koyun. Siz hangi toplumsal sınıfa mensupsunuz? Mesela bir hikayede düşünün kendinizi. O toplumsal sınıfın özelliklerini taşıyacaksınız. Biz buna tip diyoruz arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Toplumsal bir tabakayı değil, kendisini temsil eden kişiye de karakter diyoruz. Karakter demek her kişiye özgü, her kişiye ait farklı davranış biçimleridir arkadaşlar. Yani karakter dediğimizde insana ait, kişiye ait özellikler bizim aklımıza geldiği için ve bu demek olduğu için biz buna toplumsal bir tabakayı değil, toplumsal tabakayı temsil eden tipti.
Kendisini temsil eden kişi de karakterdir arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Hikayedeki ya da romanlardaki karakterler. Olayın gelişmesi, başlaması, son bulması belirli bir mekan ve zamanda geçer hikayelerde. Yani bir olay var. Bu olay gelişiyor, başlıyor ve son buluyor. Hikayelerde bu yapıya bağlı kaldığımız için ne diyoruz? Olay gelişir, başlar ve son bulur. Yani biter artık. Bu belirli bir mekan ve zamanda geçer. Yani burada olay önemli. Evet, olayın yanında ne var? Mekan ve zaman var. Mekan ve zaman da var arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Olay, mekan, zaman. Hikayedeki en önemli yapı unsurları. Hatta şuraya yazalım. Siz şu hani burada eksik olan, yani şöyle burada eksik olan bir yazınız muhtemelen yoktur. Hepsini biz verdik çünkü. Ee, konu tekrarı yaptığımız için şu an eksik olan bir notunuz varsa bence altına eksik olan kısmını yazın. Tamamını yazmanıza gerek yok. Olay, mekan, zaman. Hikayedeki temel yapı unsurları arkadaşlar. Yani bu sırayla yazmadıysanız bunu parantez içinde yazıp ya da yanına e, hikayedeki temel yapı unsurları yazıp e, bu üçünü yazabilirsiniz arkadaşlar parantez içinde. Daha sonra hikayenin, şimdi hikaye, bazı hikayeler olay hikayesidir, bazıları da durum hikayesidir. Ne demek olay ya da durum? Şimdi olayda gözlem var ama durumda günlük yaşamımızdan bir kesit, bir insanlık durumu. Yani sen bir olaydan dolayı bir duruma düşüyorsun. Mesela suç ya da yüz kızartıcı bir suç işledin ve bu olaydan do- dolayı kötü bir konuma düştün, değil mi? Kötü bir duruma düştün. Bu kötü durumun senin o e, zavallı durumunun anlatıldığı hikayeler durum hikayeleridir. Bilmiyorum örnek ne kadar verimli olacak. E, olay hikayesi de tamamen olaya bağlı gelişen hikayelerdir. Olay ve durum arasındaki fark bu. Durum dediğimiz şey, şu durumu anlarsanız olayı hayli hayli yaparsınız arkadaşlar. Anlarsınız daha doğrusu. Olaydan dolayı konumu değişmiş olan ya da e, mertebesi değişmiş olan kişinin ya da tipin, karakterin Düştüğü durumun anlatıldığı, olaydan kaynaklı düştüğü durumun anlatıldığı hikayelerdir durum hikayeleri. O yüzden burayı unutmayın. Olay hikayesi Fransız yazar Maupassant olay hikayesinin dünyadaki ilk örneklerini vermiştir arkadaşlar. Maupassant olay tarzı, olay hikayelerine biz Maupassant tarzı hikaye de diyoruz. Yani olay hikayesi demez, yine soru odaklı gidiyorum. Ee, soruda olay hikayesi demez, olay hikayesinin diğer adı neydi? Maupassant tarzı hikaye. O yüzden Maupassant hikayesi olarak da verir. Bunun diğer adını bilmemiz lazım arkadaşlar. Mesela durum hikayesi için de aynı şey geçerli. İlk örneklerini Anton Çehov veriyor, Rus yazar. Çehov tarzı hikaye olarak sorularda çıkmış arkadaşlar geçmişte. Bunlara dikkat edin. Yani direkt sana olay hikayesi olarak vermek zorunda değil. Şimdi olay hikayesinin ilk örneklerini Fransız yazar Maupassant e, vermişti. Neydi olay hikayesi? Bir olay örgüsü var, gelişen bir olay. Mesela bir ölüm bir olaydır değil mi? Ya da e, bir savaş bir olaydır. Ya da e, basit şeylerden örnek verelim. Evlilik bir olaydır. Olay örgüsü kişi, zaman, mekana bağlıdır. Ya da üniversiteyi kazandın ya da üniversiteye üniversiteye çalışmak durum hikayesi, üniversiteyi kazanmak da olay hikayesi. Yani basit örneklerle aslında e, kendiniz de örnek vererek, hatta altına yazarak bence e, pekiştirebilirsiniz. Olay hikayelerinde olay örgüsü kişi, zaman, mekana bağlıdır. Aradaki farkı şimdi bakarak gideceğiz. Durum hikayesinde günlük yaşamımızdan bir kesit ya da bir insanlık durumu anlatılır. Ee, gözlem olay hikayesinde önemlidir. Burada gerilim arttırılır. Olaydan kaynaklı gözlem yapılır. Olayın nasıl ortaya çıktığıyla alakalı, kimleri etkilediğiyle alakalı gözlem yapılır. Gerilim arttırılır. Çarpıcı bir son çözüm bölümünde olay açıklığa kavuşturulur. Çarpıcı bir sonla çözüm bölümünde serim düğüm çözüm bölümlerinden oluşuyor. Yani giriş, gelişme, sonuç bölümlerinden oluştuğu için olay hikayeleri olay çarpıcı bir son veriliyor. Daha sonra çözüm bölümünde bu son, bu olay açıklığa kavuşturuluyor arkadaşlar. Serim Giriş, düğüm, gelişme, çözüm, sonuç. Serim ne dedik? Giriş bölümü. Giriş bölümünde ne yapacak? Olayın geçtiği yer, zaman, olay, kahramanları belli başlı nitelikleriyle betimlenir. Yani ne diyor burada? Ne demek istiyor? Serim bölümünde verilen yer, zaman, olayın kahramanları betimlenerek, yani kahramanlar yer, zaman, kahramanlarla birlikte tanımlanarak, betimlenerek, yani sana anlattığı yer kafanda canlandıracak. Sana anlattığı zamanı sen kafanda canlandırabileceksin. Sana anlattığı karakteri ya da tipi sen kafanda canlandırabileceksin diyor. Yani sana bunların betimlemesini yapıyormuş serim bölümü, bölümünde diyor arkadaşlar. Düğüm bölümü, yani giriş gelişme bölümü, düğüm gelişme bölümü arkadaşlar. Neden sonuç ilişkisine göre olay yoğunlaşır burada. Olay, burada olay vardı, ortaya çıkıyordu. Bu olayı yaşayacak zaman, yer, kişiler tanımlanıyordu, betimleniyordu. Düğüm yani gelişme bölümünde de neden sonuç ilişkisine göre bir olay olacak. Bu olay yoğunlaştırılacak ve düğüm dediğimiz bölümde merak ögesi artacaktır arkadaşlar. Yani biz bu bölüme geldiğimizde merakımız çok fazla artacak. Çözüm yani sonuç bölümü, gelişmeler artık sona eriyor. Burada merak vardı ya, artık çözüm bölümünde merak edilen sorular cevabını bulacak. Merak, bizim merakımız giderilecek arkadaşlar. Bu da çözüm bölümü. Şimdi olay hikayesinin dünya edebiyatındaki ilk örneğini Fransız yazar Maupassant vermişti. Bu hikayenin diğer bir adı Maupassant tarzı hikayeydi. Türk edebiyatına baktığımız zaman en önemli ilk isim Ömer Seyfettin, Refik Halit Karay, Reşat Nuri Güntekin, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Sabahattin Ali Olay, yani Maupassant tarzı hikayedeki en önemli isimlerimizdir arkadaşlar. Bunları asla unutmuyoruz çünkü sorularda çıkıyor. Durum hikayesi Rus yazar, ilk örneklerini Rus yazar Anton Çehov vermiştir. Durum hikayesinin diğer bir adı neymiş? Çehov tarzı hikaye. Yazmayanlar yanına, defterinde notu olmayanlar yanına parantez içinde Çehov tarzı hikaye yazabilirler.
Burada da günlük yaşamdan bir kesit, bir insanlık durumu anlatılır. Bu olayın ortaya çıkardığı durumdur arkadaşlar. Sizin başınıza bir olay gelmiş ve siz bir durumu, mesela şu an ne var? Virüs var değil mi? İnsanlar işlerine gidemiyorlar. Sen, virüs bir olaydır. Bu olaydan dolayı işini kaybettin. Hangi duruma düştün? Düştün? İşsiz durumuna düştün. Bu şekilde açıklayabiliriz. Bu durumunun anlatıldığı hikayelere durum hikayesi denir. Bir olaydan kaynaklı başına bir şey gelecek ve sen bir duruma düşeceksin. Burada işte durum hikayelerinde ya da Çehov tarzı hikayelerde bu durum anlatılıyor arkadaşlar. Asla unutmayın. Serim, düğüm, çözüm bölümü vardı olay hikayesinde. Olmazsa olmazımız. Olayı meydana getiren nedir? Giriş, gelişme, sonuç. Yani nasıl başladı, nasıl devam etti, nasıl bitti? Ama durum hikayesinde böyle bir şey var mı? Yok. Serim, düğüm, çözüm bölümleri yoktur. Ayrıca zaman ve mekan belirsiz olabilir. Bu durumda zaman, durum hikayelerinde zaman ve mekan olmayabilir, belirsiz olabilir diyor. Olay örgüsünden çok burada tema, yani konu önemlidir. Konu nedir diye söylüyor durum hikayesinde de. İlk örneklerini Rus yazar Anton Çehov vermişti dünyada. Türk edebiyatına baktığımız zaman Çehov tarzı hikayeyi diğer bir ismiyle durum hikayesinin en önemli iki temsilcisi Sait Faik Abasıyanık, Memduh Şevket Esendal'dır arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Tanımı verdik. Daha sonra e, yapı unsurlarından bahsettik. Olay ve durum hikayelerini verdik. En önemli temsilcilerinden bahsettik. Türk edebiyatındaki en önemli isimlerini söyledik. Şimdi size düşen şey, sizin yapmanız gereken şey şu. Kesinlikle eğer defterinizde bu not yoksa bence yazın, çok kısa haliyle en önemli şeylerini yazdım ben belli başlı hatlarıyla. Ee, ya da defterinizde bu not var, bununla alakalı bir konu var. Eksik olan bir şey varsa mutlaka yazın. Ve internetten mutlaka Milli Eğitim Bakanlığı kazanım testleri var arkadaşlar. Konu konu ilerliyor. Siz de oralara tıklayarak, bilgisayarınıza indirerek ya da telefonunuzdan da girebiliyorsunuz. Bakarak bunlarla ilgili pekiştirmek amaçlı kesinlikle soru çözün diyorum. Kendinize iyi bakın.